Merhaba baba, dedik bir motor yarışı yapalım. İkimiz. Açtık motor yarışını. Şimdi motor seçimindeyiz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi heyecanlıyım yani, seninle yarışmak zor.
<laughs> Peki o zaman ben motorumun rengini seçeyim. Ben kırmızı siyah olayım.
Benim en sevdiğim renkleri sen aldın Ati.
Kırmızı siyah ama ikisi de uyumlu renk. <laughs>
<laughs> Yine ben bir yerlere bastım, o sesleri ben mi yaptım?
Aynen.
Korna seslerini.
Şu yön tuşlarıyla yapınca korna sesi çıkıyor.
<laughs> Tamam.
Ha, bu analog oynayacaksın aynen.
Neyse. O zaman bakalım. Bu rengi seçiyorum.
Peki. O zaman yarışa geçelim.
Hazırım.
Muhtemelen ben yeneceğim. Ne düşünüyorsun? Ben yeneceğim yani.
Yani işte bilemiyorum ki Aticim. Sen yeneceksin de belli olmaz ya. Bakarsın ben de bir şeyler yaparım yani.
<laughs> Bir umut var yani diyorsun.
Ya el alışkanlığım yok sonuçta, biliyorsun sen her gün oynuyorsun ama ben çok nadiren böyle. Ama motor olduğu için hevesliyim.
Hadi bakalım o zaman yarışa geçelim ya.
Tamam.
Ben iddialıyım şahsen.
Hadi başarılar.
Sana da başarılar.
Oho baba, ben yarışı bitirdim, sen çok geç kaldın ya.
<laughs> Vallahi.
Vallahi arkadaşlar. Babam bayağı gümbürtüye gitti yani. Ama yani ben bitirdim, babama <laughs> kaza yapıyorum.
Ya o yukarı çarptım ya, oraya çok dikkat ediyorum. Hep oraya çarpıyorum diye. Oraya çarptıktan sonra koptum zaten. Gülmekten zaten ondan sonra 3-4 kaza daha yaptım.
Bu da maç sonu yarış sonu röportajı gibi. Yenildiniz, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi önümüzdeki yarışlara bakacağız.
<laughs> Peki. O zaman ne yapalım? Bir yarışta yapalım mı? Bitirelim mi?
Bunu bir izleyelim bakalım benim son kazalarım nasıl. O kaza yaptıktan sonra zaten benim bitti artık, o bıraktım yarışı ondan sonra. Gülmekten zaten kolu bile bıraktım.
Ya ben de çok güldüm zaten. Şu an gösterdiği motorcu benim. Siyah kırmızı. Bayağı da fark olmuş ama aramızda ya.
Ya dediğim gibi yok da aslında ben seni hep görüyordum yani, çok bana yakındın ama işte o kazadan sonra toparlayamadım.
Ben yarışı <laughs> bitirdim, bir baktım sen kaza yapıyorsun orada, ben de koptum ya.
Ben çok güldüm ama ya kazayı yaptım zaten, koptum ben gülmekten yarışı bıraktım.
<laughs> Aynen.
Neyse, bu da böyle bir ana hatıra olsun.
Aynen öyle. Motor yarışımızı da yaptık. Bir motor yarışı da yapmadık demeyiz artık.
Aynen.
Evet, bitirelim ya o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar, görüşmek üzere.